Naim Babüroğlu, İtibar ve Çöküş. on altıncı yüzyıl ortaları Osmanlı Devleti'nin en geniş sınırlara ulaştığı dönemdir. bin altı yüz seksen üçte İkinci Viyana bozgunu ile toprak kaybı ve geri çekilme başlar. Osmanlı Devleti ilk dış borcunu bin sekiz yüz elli dörtte Kırım Savaşı'nı finanse etmek için alır. bin sekiz yüz elli dört bin dokuz yüz on dört yılları arasında kırk iki dış borç anlaşması yapılır. Bu anlaşmaların on üçü ikinci Abdülhamit zamanında imzalanır. Geri ödeme için kaynak yaratılacağına alınan dış borçlar Dolmabahçe Sarayı, Çırağan Sarayı, Beylerbeyi Sarayı gibi yerlere harcanır. Hazinenin boş olmasına rağmen saraylara yapılan yüksek masraflar vatanseverler tarafından eleştirilir, israf olarak görülür. Padişah ise itibarın dış borçlanmadan daha önemli olduğuna inanır. İtibardan tasarruf olmazdı elbette. Padişaha göre itibarı israf diye eleştirenler devletin gücüne zarar veriyorlardı. Bu zihniyetle yönetilen Osmanlı Devleti bin sekiz yüz yetmiş beş yılında borçlarını ödeyemeyeceğini ilan eder. Alacaklı ülkelere borçların ödenmesi için bin sekiz yüz seksen birde Düyûn-u Umumiye kurulur. Padişah ikinci. Abdülhamit'tir. Düyûn-u Umumiye devlet içinde devlettir. Kendi kolluk kuvveti bile vardır. İstiklal Savaşı döneminde Mustafa Kemal Paşa'nın başkanı olduğu Ankara'daki Türkiye Büyük Millet Meclisi Düyûn-u Umumiye gelirlerine el koyar. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Barış Antlaşması ile bu kurumun işleyişi sonlandırılır. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan Cumhuriyet, yokluklara rağmen bin dokuz yüz elli dörde kadar Osmanlı borçlarını öder. Gerçekte Osmanlı'nın sadece ekonomisi iflas etmemişti. Ekonomideki bozulma, her devlette olduğu gibi toplumsal sorunların tümünün ortaya çıkmasına neden olur ve Osmanlı çöküşe sürüklenir. İtibar için yapılan saraylar Osmanlı'nın çöküşünü önleyemez. İtibar dedikleri aslında felaketin ayak sesleriydi. Oysa İslam dinine göre israf haramdı. Ama gel gör ki halife olan padişahlar israfa itibar diyorlardı. Ekonomideki çöküş durup dururken ortaya çıkmamıştı. Osmanlı Devleti'nin T bin altı yüzlerde başlayan bir hastalığı vardı. dördüncü Murat'ın emriyle bin altı yüz otuz birde hazırlanan raporda Koçi Bey hastalığı teşhis eder. Hastalık, adam kayırmacılık ve yozlaşmanın yaygınlaşması ve liyakat sisteminin çökmesi. Osmanlı'yı kemiren virüs buydu. Padişahlar bu hastalığı iyileştirecek önlemler almaz.
bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'yla yani doksan üç Harbi ile Tuna vilayetleri elden çıkar. Osmanlı'nın birinci milli felaketidir. bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç Balkan faciasıyla Balkan coğrafyası elden çıkar. Balkanların kaybedilmesiyle Osmanlı hafızasını yitirir. İkinci milli felaketidir. Ve bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz Birinci Dünya Savaşı sonunda beş altı milyon kilometre kareye hükmeden altı yüz yirmi yıllık koca Osmanlı Devleti tarih sahnesinden silinir. Bu da üçüncü milli felaketidir. Tarihin önlenemeyen akışı bir sır değildi elbette. Çöküş önce orduda başlar. Ve o ordu Türk kentleri Selanik, Manastır, Üsküp'ü tek kurşun atmadan teslim eder. Balkan Savaşı değil, Balkan faciasıdır yaşanan. Çünkü adam kayırmacılık ve yozlaşmanın yaygınlaşması ve liyakat sisteminin yok edilmesi sadece ekonomiyi çökertmez. Ordunun askerlik sanatından uzaklaşmasına neden olur. Ordunun içine siyaset ve tarikat bulaşır. Gidiş o gidiş. Osmanlı bir daha gün yüzü görmez. Çünkü liyakatın yerini biat almıştır. Çünkü israf itibar olmuştur. Çünkü cehalet bilginin yerini almıştır. on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç İzmir İktisat Kongresi. Atatürk, ülkenin asıl sahibi Türklerin düştüğü acıklı durumu şöyle özetler. Osmanlı ülkesi yabancıların sömürgesinden başka bir şey değildi. Türk milleti esir duruma düşürülmüştü. Evet, Türk milleti kendi ülkesinde esir duruma düşürülmüştü. Bu coğrafyanın beş bin yıllık yazılı tarihin gerçeklerinden damıtılarak süzülen hükmü şudur. Ordu çökerse devlet yıkılır, ne vatan kalır ne de makam. Koca Osmanlı'nın yıkılışından yüz iki yıl sonra, otuz Ağustos iki bin yirmi dört, mezuniyet töreninde teğmenler subay andını okurlar. Ardından Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye haykırırlar. Disiplini ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin itibarını zedeledikleri gerekçesiyle beş teğmen ihraç edilir. Ve itibar teğmenlerin ihracında da sihirli bir sözcük olur. Öyle sihirli ki mesela iki bin yirmi birde Ankara'da bir tarikat merkezinde üniformasının üstüne cübbe ve sarık giyen bir tuğamiral günlerce haber olur. Bu amiral ihraç edilmez. Beklenir ve Yüksek Askeri Şura'da emekli edilir. Özlük hakları elinden alınmaz.
Çünkü bu amiral teğmenler gibi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin itibarını zedeleyecek bir suç işlemedi. Disiplini olumsuz etkilemedi. Çünkü itibar sözcüğü sihirlidir ve Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye haykıran teğmenler için geçerlidir. yirmi altı Ağustos iki bin yirmi dörtte Malazgirt'te tören düzenlenir. Tören sırasında fotoğraf çektirilir. Fotoğraf karesinde Hüdapar Genel Başkanı'nın yanında iki kuvvet komutanı yer alır. Hain Şeyh Said'i kahramanlaştıran, Atatürk'le, Cumhuriyet'le ve Türklük'le problemi olan Hüdapar Genel Başkanı. Bu fotoğraf Türk Silahlı Kuvvetleri'nin itibarını zedelemez. Çünkü itibar sihirli bir sözcüktür ve Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye haykıran teğmenler için geçerlidir. İtibar sözcüğü sihirli bir değnek gibi kullanıla dursun, tarihin kötü mü kötü bir huyu vardır. Asla unutmaz ve tarih teğmenleri Türk Silahlı Kuvvetleri'nin itibarını koruyan subaylar olarak kaydetti bile. Ve tarih bir aynadır. Kahramanların onurla, Mustafa Kemal'in askerlerinin gururla bakabilecekleri bir ayna.